otuz bir Mart seçimlerinden sonra C H P'li belediyelere ard arda operasyonlar düzenlendi. İlk büyük dalga İstanbul'da yaşandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, rüşvet ve terörle iltisak iddialarıyla Mart iki bin yirmi beşte tutuklandı. Aynı süreçte Şişli ve Beylikdüzü Belediye Başkanları da cezaevine gönderildi. otuz Ekim iki bin yirmi dörtte Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, P K K üyeliği iddiasıyla tutuklandı. Ardından Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat da Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler ihaleye fesat suçlamasıyla gözaltına alındı. bir Temmuz iki bin yirmi beşte İzmir merkezli operasyonda eski Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, kamu zararına yol açan ihaleler nedeniyle tutuklandı. beş Temmuz'da ise Adana, Adıyaman ve Antalya'da yeni bir operasyon dalgası geldi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek tutuklandı. Adana Başkanı Zeydan Karalar ve Adıyaman Başkanı Abdurrahman Tutdere gözaltına alındı. Aynı dosyada Büyükçekmece Başkan Vekili Ahmet Şahin de bulunuyor. Toplamda ondan fazla C H P'li başkan hakkında işlem yapıldı.